Herkese merhabalar. Uzun bir aranın ardından biraz yayın molası vermiştik ve sonrasında tekrardan beraber olmak çok heyecan verici. Burada sizlerle buluşmak ve sizlerle tekrardan bir araya gelmek bizim için çok keyif verici. Bugün tabii burada artık yavaş yavaş dördüncü çeyrek, yani üç çeyrek bitirdik ve artık dördüncü çeyreğe başladık. Biraz havaların ısınması ile beraber tabii malum hava sıcakları çok artmasa da bizim için Nisan ve Mayıs ayları birazcık daha çocuklarımızın iklim değişikliğinden etkilendikleri bir zaman dilimidir aslında baktığımızda. Tabii bu arada ders çalış demek kadar öğrenci arkadaşlarımız açısından biraz motivasyon bozucu ya da keyif bozucu bir şey de olmasa gerek ama tabii ki önümüzde de bir gerçek var. Bugün burada çok önemli bir konuyu aslında ele alacağız. Her ne kadar 7'den 8'e geçen öğrencilerimiz için bir stratejik çalışma içerse de tüm gruplarda işe yarar bazı planlamaları buradan sizlerle paylaşacağız ki özellikle bugünkü konuşacağımız konu özelinde 7. sınıftan 8. sınıfa geçerken ya da önümüzdeki sene 6. sınıf olacak olan öğrencilerimiz içerisinde çok çok daha önemli. Neden 7. sınıf için biraz daha önemli diye söyleyebiliriz? Çünkü önümüzdeki yıl çok fazla bileşenin olduğu bir yıl var. LGS hazırlık süreci işte denemelerle, testlerle, sorularla daha, yani hiç çözmedikleri kadar öğrencilerimiz bu anlamda 7'ler soruyla karşılaşacaklar, denemelerle karşılaşacaklar, derslerle karşılaşacaklar, hiç görmedikleri yeni konularla burada karşılaşacaklar. Dolayısıyla okulu yönetmek, işte kursu yönetmek, özel dersleri yönetmek bu anlamda biraz da zamanı doğru yönetmekle ilintili. Biz zamanı daha iyi nasıl yönetiriz ve planlamamızı nasıl yapıp hayatımızın içerisine katabiliriz? Bugün bunlarla ilgili birazcık daha konuşacağız. Çünkü bu işin sırrı özellikle çok çalışmakta, efendim çok fazla soru çözmekte değil aslında zamanı nasıl kullandığımızla alakalı. Şu an için şöyle değerlendirdiğimizde Hemen slaytımıza geçelim. Burada belki slide üzerinden gittiğimizde daha rahat bir şeyler söyleyebiliriz. Şimdi tabii LGS dediğimiz sınav şu an ortaokul grubu öğrencilerimiz için 7 senelik bir okul öncesinde kattığımızda 8 belki 9 senelik bir eğitim öğretim hayatının ardından eğer okullardaki burslulukları vesaireyi saymazsak ilk ciddi ve ulusal sınav olmuş olacak. Dolayısıyla bu 1.2 milyon, yaklaşık 1 milyon öğrencinin girmiş olduğu bir sınav var. Yaklaşık 2 yıldır daha önceden otomatik kayıt yapılıyordu. Fakat tabii LGS'ye girme zorunluluğu yok öğrencilerimizin. Yani ben özel okul tercih edeceğim ya da yani adrese dayalı bir okula gideceğim ya da puansız bir okula gideceğim diye merkezi yerleştirmeyle üniversite, liseye daha doğrusu girmek istemeyen öğrencilerimiz için aslında zorunlu bir sınav değil. Fakat hedefleri ve hayalleri olan öğrencilerimiz için daha iyi okullarda, daha nitelikli okullarda dediğimiz okullarda okuyabilmek için aslında LGS şart. Ortalama 1 milyon öğrenci giriyor. İstatistiklere baktığımızda 800 bin ile 1 milyon 100 arasında değişen bir istatistik var burada öğrencilerimizin girmiş olduğu sınav. Tabii burada doğru soru şu, yani neredeyiz ve biz nereye gidiyoruz ve ne yapmak istiyoruz aslında? Amacımızda hangi liseye hayalini kurduğumuz liseye gitmek var. Bu liseye gitmek için ben şu an ne yapıyorum ve bu yolda nerede duruyorum? Nerede duruyorumdan kastım şu, hedefimi bu anlamda belirledim mi? Gitmek istediğim liseyle ilgili yeterince bilgi sahibi miyim? Bu liseyle ilgili yeterince elimde data, done var mı? Geçmiş yıllardaki istatistiklerine baktığımda yüzdelik başarı dilimlerini göz önünde bulundurduğumda benim şu anki durduğum yerle hedeflerim arasında ne kadarlık bir yol var? Örneğin, şimdi tabii 7. sınıflarımız şu an LGS provası kapsamında çoğu okulda, devlet okulları da dahil olmak üzere ya da kurslarda LGS formatında deneme sınavlarına giriyorlar aslında. Şu anki sonuçlarını baz alarak, örneğin işte Ankara'daki ya da İstanbul'daki ya da İzmir'deki herhangi bir nitelikli okula girmek isteyen bir öğrencimizin girmek istediği okul yüzdelik dilimi örneğin daha eskilerde %2 ise %3 ise bu öğrencimiz %2'lik dilimde ne kadar net yapması gerekiyor? Örneğin işte 90 soru üzerinden değerlendirdiğimizde, işte 50 sözel, 40 da sayısal olarak değerlendirdiğimizde buranın neresinde kalıyorum ben şu an? Yani benim gitmek istediğim okul 70-75'li ya da 80 netle işte %2'lik dilime girilebiliyorsa, %2,5'luk dilime girebiliyorsa ve ben şu an 30'lu 40'lı netlerdeysem bununla ilgili benim ciddi problemlerim var ve bunu kapatmam gerekiyor. İşte kaynak bitirme konusunda eksiklerim varsa, kaynaklarımı eksik zamanında bitiremiyorsam, okul konularını zamanında takip edemiyorsam, eksik olduğum yerleri tamamlayamıyorsam burada problemler var demektir. Öncelikle bizim kendimizi bir 7. sınıf öğrencisi olarak check etmemiz gerekiyor. Arkadaşlar özellikle 7. sınıf arkadaşlara sesleniyorum burada. Bu becerileri önümüzdeki yıl sanki bir sınav provası yapıyormuş gibi şu an önümüzdeki kalan zaman dilimi içerisinde 4. çeyreğin bitimine kadar yapmanızı öneriyorum. Yani bu soru özellikle amacım, hayalimdeki lise ne ve bu liseye girmek için ben şu an neredeyim, ne yapıyorum, eksiklerim nelerdir? Bunları tespit etmek bizim için birazcık daha önemli olacaktır diye düşünüyoruz. Şimdi tabii ortalama olarak baktığımız zaman bizim gün olarak baktığımızda ortalama olarak bir öğrencinin bir gününde ya da bir insanın diyelim bir günümüzde ortalama 1440 dakikanın olduğunu düşündüğümüzde ortalama bir öğrenci ya da başarılı bir öğrencinin bir gününü nasıl geçirdiğini, değerlendirdiğini göz önünde bulundurduğumuzda yaklaşık olarak 8 saatlik bir uykunun olduğunu, 7 saatlik 8 saatlik bir okul döneminin olduğunu, beraberinde ortalama 3 saatlik bir çalışma sistematiğinin olduğunu, bakın dikkat ederseniz de geriye ortalama 5-6 saatlik bir boş zaman kalıyor. Yani aslında zamanı iyi kullanan, zamanını verimli kullanan öğrencilerin daha potansiyellerini ortaya çıkardıklarını görüyoruz. Burada potansiyel kavramını önemsiyorum, performans kavramını önemsiyorum. Potansiyel şu demek, aslında bizim gireceğimiz bütün sınavları şöyle değerlendirdiğimizde çok ciddi bir üst düzey zeka istemiyor ya da üstün zeka istemiyor. Bu sınavların özellikle ortak tarafları, bu sınavların, gireceğimiz ulusal sınavların ortak tarafı tamamen potansiyel odaklı olması, performans odaklı olması. Nedir bu performans? Bu performanstan kastımız da şu. Yani biz okul zamanımızı, oyun zamanımızı, ders çalışma zamanımızı ayırt edebiliyorsak bizim için burada sorun çözülmüş demektir. Zaman yönetilmiş demektir. Yoksa zaman yönetiminden kastımız modomot bir makine gibi çalışmak demek değildir. Çok güzel bir söz. Zaman herkes için eşittir ama herkesin kullanımı farklıdır. Bu zaman Einstein'a da verilmiş, hiçbir şey yapmayan, hiçbir şey üretmeyen birisine de verilmiş. 1440 dakikadan bahsediyoruz bir gün içerisinde. Aslında böyle hesapladığımızda çok daha fazla bir zamanımızın kaldığını burada rahatlıkla söyleyebiliriz. Yani zamanı etkili kullandığımızda, verimli kullandığımızda daha çok iş yapma şansımız var. Peki burada şöyle yapılan bir istatistik var. 10.000 öğrenciyle yapılmış, yani alanın kendi çalışmalarında uzmanlaşmış öğrencilerle bir çalışma yapılmış. İstatistiğe göre, araştırmaya göre bu başarılı öğrenciler hedefledikleri başarıları elde etmek adına bu %82'sinin planlı çalıştığı görülmüş.
Yani her 100 öğrenciden, yani 8200'e yakın 10.000 öğrenci için konuştuğumuzda 8000'in üzerindeki bir öğrencinin %80 çok ciddi bir oran planlı çalıştıkları görülmüş. %74'ü haftalık olarak kendi hedeflerini takip etmiş. Yani aslında haftalık hedefler koymuş ya da günlük hedefler koymuş. Bu hedeflerin ne kadar gerçekleşip gerçekleşmediğini bir checklist'te kontrol etmiş. Yani bu şu demek, bizler bir haftada yaptıklarımızı ya da yapacaklarımızı yazıp bunlarla ilgili bir checklist oluşturursak başarılı olma yolunda aslında bir yol, daha büyük bir yol almış oluyoruz. %61 ise uyku, yemek gibi ya da işte ders dengesi gibi, spor dengesi gibi, sosyal aktiviteler gibi dengesini dengede götürdüklerini söylüyorlar. Şimdi biz tabii hayatımızda bazı zamanlarda bu denge özellikle değişebiliyor. Mesela ara tatilde daha çok işte akraba ilişkileri, sosyal ilişkilerle ilgili daha fazla zaman ayırdık. Ama okul dönemi şu an başladı. 2 gündür dördüncü çeyrek başladı. 2 gündür okula gidiyoruz. Gittiğimiz zaman okul dengesi, ders dengesi birazcık daha değişecek. Yani ortalama 7-8 saat okulun sürdüğünü, 2-3 saat akademik olarak çalışma yaptığımı düşündüğümde neredeyse günümün yarısı akademik olarak geçecek. Bunun bir kısmının özellikle uyku ve dinlenme ve sosyal aktiviteyle geçtiğini de düşündüğümüzde bunu çok iyi dengelememiz lazım. Beraberinde hafta içi hafta sonu dengesini de belki burada kullanabiliriz. Aslında bakın dikkat ederseniz yine arkadaşlar özellikle başarılı öğrenci arkadaşlarımızı değerlendirdiğimizde dikkat ederseniz zamanı ne kadar etkili kullandıkları ve nasıl bir planlamayla gittikleri burada birazcık daha önem kazanıyor. Tabii planlama demişken planlama haritasız yolculuğu reddetmek demek. Çok hoşuma giden bir söz. Planlama yaptığımız zaman yani sanki hiç gitmediğiniz bir ülke düşünün. O ülkeye gitmeden önce şimdi orasıyla ilgili bir bilgi toplamam gerekiyor. Yani bir rota çizmem gerekiyor. İşte uçağa binme saatiniz ya da işte gemiyle gidiyorsanız ya da trenle gidiyorsanız ya da karayoluyla gidiyorsanız araçla. Bunun bir planını çizmem. Nerede durulur, nerelerde istirahat edilir, oralarda gittiğim zaman o bölgede neler yapılır gibi planlamamın içerisinde dahil etmem gereken bir şey var. Planlama, hedefe gittiğiniz yolda sizin neler yapmanız gerektiğini ortaya çıkarır. Yani planlama şu demek, önceliklendirme demek aslında. Yani benim önceliğim bugün matematik mi, fen bilimleri mi, sosyal bilgiler mi ya da işte din kültürü mü, İngilizce mi? Önce bunu ders çalışmak mı, konu ağırlıklı çalışmak mı, pratik ağırlıklı çalışmak mı, deneme çözmek mi? Aslında gideceğiniz yön hangisiyle ilgili bir eksiğimiz varsa planlama bunu sağlıyor aslında. Oturup elinize kalem kağıt aldığınızda herhangi bir haftayı planlamayı, bu haftayı düşünün, planlama yaptığınızı düşünün. Özellikle gideceğiniz bu haftaki istediğiniz sonucu elde edebilmeniz için planlama çok önemli. Planlama yaptığınızda aslında çok da fazla bir işinizin olmadığını görüyorsunuz. Özellikle eğer bizler Bir planlama yapmazsak karşımıza bazı sorunlar çıkıyor. Yani şu ana kadar benim çalıştığım öğrencilerimden olsun, bireysel görüşme yaptığım öğrencilerimde ya da grup olarak görüştüğümüz öğrencilerimizde de olsun, planlama yapmayan öğrencilerde en büyük korku konuların yetişememesi korkusu. Ve yetişmiyor. Özellikle yazılılar geldiğinde yetişmiyor, denemeler geldiğinde yetişmiyor. İkincisi, eksikler ve tekrarları belirleme konusunda ya da bunlara geri dönüşler konusunda da herhangi bir rotayı çizemiyor öğrenciler. Bunlarla karşılaşıyor. Tabii önemli olan şey de günümüzün en büyük problemlerinden bir tanesi olan kaygıyla karşılaşıyor. Artan bir kaygı. Çünkü planlama yapmadığımızda özellikle bizlerin karşılaşacağı en temel problem stres. Stres bir zaman sonra da kaygıya dönüyor. Kaygı da bu sefer tekrar en başa alıyor. Organize olamama gibi, efendim plan yapamama gibi sorunlarla bizleri yüzleştiriyor. Dolayısıyla plansız hareket etmek demek, haritasız yolculuk yapmak demektir. Planlı hareket etmek demek, haritalı yolculuk demektir. Haritasız yolculuğu reddetmek demektir. Eksiklerimizi daha iyi tespit etmemiz anlamına gelir. Dolayısıyla planlama yaptığımızda aslında hangi zaman diliminde nasıl bir çalışma yapacaksak bunun üzerinde bir rota çizmemize yarıyor. Şimdi tabii hedefe giden yolda 4 adım planlama önemli bir başlık. Şimdi bizler herhangi bir planlama yaparken şu 4 aşamayı özellikle çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Birincisi, kesinlikle bir hedefimiz olmalı. Bu hafta hangi konuları çalışacağım? İşte dördüncü çeyrek başladı. Üçüncü çeyrek itibariyle ya da ikinci çeyrek itibariyle eksik konularım nelerdi? Hangi konular üzerine yoğunlaşmam lazım? Öncelikle birkaç hedef belirliyorum. Belirlediğim bu hedefleri gerçekleştirmek için kendimi çok iyi tanımam lazım. İşte güçlü yönler, zayıf yönler, geliştirilmesi gereken yönler, destek alınması gereken alanlar var. Bunlarla ilgili. Şimdi mesela diyelim ki matematikle ilgili sorunlarımız var. Hedefim ne? Bu hafta matematikte rasyonel sayılar konusunu halletmek istiyorum. Halletmek istediğim bu konuyla ilgili benim nelere ihtiyacım var? Yani aslında işte 3. çeyrekte gördüm ben bu rasyonel sayılar konusunu. 3. çeyrekteyken 2 tane soru bankam vardı. Büyük oranda %70 kadarını bitirdim. Ama şu an tek ihtiyacım olan bir tekrar ya da çalıştım ama anlamadım. Bir konu tekrarını yapmam gerekiyor. Benim notlarım eksik. Biraz not tutmayı veya tekrar yapmayı geliştirmem gerekiyor gibi. Tabii burada gerçekçi bir planlama yapmak da önemli. Burada günlük, aylık ve haftalık olarak gittiğimizde daha rahat bir yol alıyoruz. Gerçekçi plan şu demek aslında, size uygun bir planlama yapmak. Yani bugün örneğin bir öğrencimiz okuldan geliyor, sadece tekrarlarını yaparak yarım saatlik bir ders çalışma sistematiği kurmuş bir öğrencimizin tutup ya ben eksiklerim çok fazla hocam, benim 5 saatten aşağı çalışmamam lazım demesi çok gerçekçi olmuyor. Çok çalışacağım demek, çok soru bankası çözeceğim demek bir gerçekçi plan olmuyor. Burada özellikle uygun bir planlamayla aşama aşama ilerleyip, adım adım ilerleyip bu planlamayı gerçekleştirmek bu anlamda birazcık daha önemli.
Gerçekçi plan size uygun bir plandır. Başkasının programının size faydalı olma şansı çok düşüktür. Sizin uyguladığınız planlamanız sizin eksiklerinize göre olur. O yüzden de bir hedef belirlemek, bununla ilgili kendimi tanımak ve kendi mesela 3 saat çalışamayan bir arkadaşımızın kendisi 3 saatlik bir planlama yapması hem kendini tanımadığını hem de gerçekçi bir plan yapmadığı anlamına geliyor. Tabii bunu yaparken de mutlaka bir uzman desteği almanızı öneriyorum. Özellikle işin içerisinde olan uzman rehber arkadaşlardan, eğitim koçlarından destek almanızı bu anlamda öneriyorum. Tabii son aşamada da bu planı bir değerlendirme. Bakın az önce başarılı öğrenciler neler yapıyor da %61 ortalama olarak ne yapıyordu? Kendi planlarını checklist olarak kontrol ediyordu. Dengesini kuruyordu. Bu kontrolleri de çok iyi yapmak lazım. Yani bugün, bu hafta özellikle hedefimde eğer 9 tane konuyu, 9 tane ortalama başlığı halletmek varken ben 3'ünü yapıyorsam 6 tanesi boşa kalıyorsa bunları da görmem lazım. Neden yapamadığımı da değerlendirmem lazım. Bana ne engel oldu demem lazım. Yani günüm mü yetmedi? O gün rahatsız da olabilirim. Ya da işte okulda proje ödevleri verilmişti ki Nisan ayı biraz daha projelerle geçiyor malum. Proje ödevlerini vermiştir. Bu proje ödevlerini yetiştirmekten dolayı o haftaki plan olmamıştır. Ya da yani aslında 2 gün çalışmanız gereken ya da 3 gün çalışmanız gereken bir konuya bir gün zaman ayırmışsınızdır. Bundan kaynaklıdır. O yüzden de uyguladıktan sonra değerlendirme aşaması bizler için çok önemli bir yer alıyor. Az önce bahsetmiştim. Özellikle plan yapmadığımızda başımıza neler gelir? Kaygı çok daha fazla karşılaştığımız durumların başında geliyor. Dolayısıyla zamanını yöneten, zamanını iyi yöneten ya da iyi planlayanlar aynı zamanda kaygılarını da yönetmiş oluyor. Plansız öğrencilerin %68'inde yüksek kaygıyla karşılaşılmış yapılan araştırmalarda. Düzenli plan yapanların ise sadece %22'si çok daha yüksek kaygıyla. Tabii onların beklentileri biraz daha farklı olabilir. Yani atıyorum %1'lik dilimde ya da işte 0,5'lik dilimde bir okul isteyebilir. Türkiye'de daha işte ön planda olan ilk 10 lise isteyebilir. Ya da ailesinin beklentisi daha farklıdır. Kendi beklentisi daha farklıdır. Planlamaya bağlı olmayan kısmı için söylüyorum. Yine bu anlamda çok da yüksek olmayan bir kaygı düzeyiyle çıkıyoruz. Çünkü beynimizin şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Yapmadığımız her iş bizim beynimizi tırtıklıyor. Yani sizlerin yapmadığı, plana koyduğunuz ama gerçekleştirmediğiniz, herkesin başarılı olmanın yolunu biliyor. Herkes kilo vermenin ne kadar nasıl, hangi yollardan geçtiğini çok iyi biliyor. Ama herkes uygulama konusunda sorun yaşıyor. Kitap okumamız gerektiğini biliyoruz. Efendim spor yapmamız gerektiğini biliyoruz. Ders çalışmamız gerektiğini biliyoruz. Odamızı toplamamız gerektiğini biliyoruz ama bunları yapmadığımızda da çok ciddi anlamda bu yapmadığımız işlerden kaynaklı bir kaygıyla karşılaşma durumumuz var ki özellikle akademik açıdan. Neden böyle arkadaşlar? Çünkü Akademik gelişim, Türkiye'de malum işte okullar 10 ay ortalama 10 ay okulların sürdüğünü düşündüğümde benim 10 aylık neredeyse 9 aylık bir zamanımı alan çok büyük günümün neredeyse hafta içerisinde yarısını alan bir olgu. Dolayısıyla burada kaygılanmamam mümkün değil. Dolayısıyla bu kaygı yönetmenin yolu da özellikle plan ve yaptığım planı uygulamak. Bunun karşılığında ne geliyormuş? Kontrol hissi, bir şeyi kontrol ettiğimizde kaygı düzeyimiz birazcık daha az oluyor. Dolayısıyla da bu anlamda kendimize de güven duymuş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi peki zaman yönetimi için kullanabileceğimiz araçlar var mı? Var. Özellikle bu araçlardan kastımız da şu arkadaşlar. Bir, kesinlikle az önce söylemiştik, bir to-do list yapmak. Yani yapılacaklar listesi, bir checklist görmemiz gerekiyor. İkincisi zaman çizelgesi. Herkesin zamanı kendisine aittir. Her birinizin okuldan çıkış saatleri, okuldan sonraki kurs planları ya da sosyal zamanları aynı değil. Yatış zamanlarımız aynı değil. Aile düzenlerimiz aynı değil. Dolayısıyla kendimize ait bir zaman çizelgesi. Yani örneğin sabah saat 8.30'la öğlen saat 15.30 arası, 3.30 arasında okul zamanı var. Bu benim bir zaman çizelgem. 3.30'dan saat 5'e kadar eve dönüş ve dinlenme, yemek ve efendim istirahat gibi zamanlar. İşte atıyorum 5 ile 6 arasında ödevlerim, tekrarım varsa projeler vesaire gibi bunlarla ilgili zaman. İşte atıyorum 7 ile 9 arası daha serbest olabilecek bir zaman, ailemle geçirdiğim, akşam yemeğini yediğim işte bir zaman dilimi olabilir. Oyun vesaireye ayırdığım zaman olabilir. 7 ile 9 arasında. 9 ile 10 arasında da ertesi günün hazırlığını yapmak, test çözmek, eksiklerimi kapatmakla ilgili bir çalışma yapmış olabilirim. Bu zaman çizelgesi hafta içi ve hafta sonu olarak iki farklı şekilde ayarlanabilir. Hafta içindeki zaman planlamamla hafta sonundaki çünkü zaman planlamam aynı değil. Dediğim gibi o zaman günlük bir zaman çizelgesi hazırladığımızda ve bir yapılacaklar listesi, bu hafta neler var? İşte fen bilimlerinden şu konu, Türkçeden zarflar, işte matematikten rasyonel sayılar gibi bir yapılacaklar listesini oluşturmak. Bazı tekniklerimiz var ki çoğunuz bu tekniğe aşinadır. Pomodoro tekniği. Genel itibariyle bunu kullanabilirsiniz. Daha hiç çalışmayı kendine yavaş yavaş alıştıracak olan arkadaşlar 25 dakika boyunca sadece bu işi yapmak, sadece masa başında oturmak, kalkmadan 25 dakikanın sonunda bir 5 dakikalık mola verip tekrar bir 25 oturmak. Yani böyle 25, 25, 25 toplamda 4 Pomodoro, 5 Pomodoro şeklinde yapabilirsiniz. Bazı mobil uygulamalar var. Mesela Excel olabilir, Notion gibi, Tik gibi, Study Buddy gibi bazı uygulamaları burada mobil uygulamalar olarak kullanabilirsiniz. Genelde Cep telefonları, akıllı telefonların çoğunda notluk kısımları var. Bunları da kullanabilirsiniz burada. Geri sayım sayaçları bu anlamda da belki kullanabilecek çalışmalardan bir tanesi. Tabii sınavlar, yazılılar özellikle veya denemelerde özellikle bir sınav tarihinden geriye bir tekrar programı da içerebilirsiniz. Dediğim gibi burada Excel kullanılabilir, Notion yine kullanılabilir. Ama bir geriye dönüş planlamasının da yapılması açısından bu da önemli bir yer diye söyleyebilirim. Tabii burada özellikle en başından şöyle kısaca tekrar bir daha neler hatırlattık. 7. sınıftayız. 8'e gideceğiz. Hedeflerimiz var. Bu hedeflerin neresindeyiz? Şu anki girdiğimiz deneme sınavları, şu anki çözdüğümüz testler, şu anki durumumuz, yazılı sonuçlarımız bize bu anlamda birazcık tüyo verecektir. Burayı bir analiz etmekte, check etmekte fayda var. İkincisi, zaman herkes için eşittir. Zamanı iyi planlayabilmek. Bir günümüzde 1440 dakikanın olduğunu düşündüğümüzde okul, dinlenme, oyun, dersler, ödevler için ayrı bir zaman ayırıp her zaman diliminde sadece o işi yapmak. Ders çalışıyorsam sadece ders çalışmak. Oyun oynuyorsam sadece oyun oynamak gibi. Oyun oynarken ders çalışmak ya da ders çalışırken oyun oynamak bunların dışarısında kalır. Başarılı öğrenciler neler yapıyordu? Bunlar planlı öğrencilerdi. Neler yapması gerektiğini planlıyordu. Haftalık olarak kontrol ediyorlardı ve sosyal aktiviteye ayıracak zaman, efendim derslere ayıracak zamanı da ayırıyorlardı. Planlama bu işin olmazsa olmazıydı arkadaşlar. Özellikle haritasız yolculuğu reddetmek dedik planlama için. Yani ne yapacağımı bildiğimde, neler yapacağımı bildiğimde, işte zaman çizelgeleri oluşturduğumda daha rahat bu anlamda bir yol, mesafe kat ediyoruz. Hedefe giden yolda 4 adımda planlama becerisi nasıl yapılabilir? İşte hedef belirlemeyle, kendimizin eksik ya da güçlü yanlarımızı ya da geliştirmesi gereken yönlerimizi tespit ederek, kendimize ait gerçekçi bir plan yaparak, sonunda da bu planı, yaptığımız planı değerlendirerek başarıya giden yolda 4 aşamalı planlamayı burada uygulamış oluyoruz. Zamanı yöneten kaygıyı yönetir. Ne demekti bu da? Eğer zaman yönetimini oturturursak birkaç hafta içerisinde neye ne kadar zaman ayıracağımızı ayarlarsak kaygımızı da yönetmiş oluyorduk. Bir başkası zaman yönetiminde 5 adımlı araçlar kullanabiliriz. Özellikle to-do listler, Excel'ler, Notion'lar, ThinThick'ler, efendim Pomodoro teknikleri, bunun içerisinde Cornell metotları, bir dünya bunlarla ilgili metotlar var. Bunları da kullanırsak başarılı oluruz. Başlamak için en iyi zaman şimdi deyip burada yayınımızı kapatmak istiyorum. Umarım faydalı olmuştur. Tekrardan bakabilmeniz adına özellikle kayıtları tekrardan bir daha YouTube kayıtlarını izlemeniz bu anlamda sizlere faydalı olacaktır. Herkese başarılar. Bir sonraki canlı yayında tekrar buluşmak dileğiyle herkese iyi akşamlar diliyorum.